Herkese merhaba. Şimdi bu videomuzda toplama formülüne minimum, maksimum, ortalama, etopla ve eğersay formüllerine bakacağız beraber. Şimdi öncelikle yine her zamanki gibi Excel'imi açtım. Sayfamı yakınlaştırıyorum. Bunlar da diğer formüller gibi en önemli, en sık kullanılan formüllerimizden. Artık Excel'in formül kısmına girişimizi yaptık. Tek tek dediğim gibi formüllerimizi inceleyeceğiz. Şimdi toplama formülüyle başlıyorum. Önce bir onu hatırlayalım, sonra diğer formüllerimize bakacağız. Tek tek benimle birlikte yazıp enterlayabilirsin. yirmi, on beş, otuz üç, kırk beş, seksen altı, otuz beş, altmış iki ve ne diyelim yetmiş sekiz, yirmi altı, bir tane de yirmi yedi diyelim. Şimdi sayılarımı yazdıktan sonra B bir hücresine geliyorum. Öncelikle bu aralığın tamamını topluyorum. Neydi formülümüz? Eşittir topla yazıyorum. İki kere formülüme tıkladım. Aralığımı seçiyorum. A birden A ona kadar olan aralığımı seçip parantezimi kapattım. Bu aralığımın tamamını topladım. Şimdi devam ediyorum minimum formül, formülüyle. Min formülü, yani minimum formülü aralıktaki en küçük sayıyı verir size. Ee, en az devamsızlık yapan kişi, en az maaş verdiğim kişi, en az e, sattığım ürün, kaç tane sattım. Bunların sonucunu alabilirsiniz. Dediğim gibi günlük veya hani iş hayatında kullanabileceğiniz e, önemli formüllerden bu bugünkü bu dersteki formüller. Min dedim, parantezi açıyorum. Çok basit bir formül. Sadece aralığı seçip parantezi kapatıyorsun. Enter'a basıyorum. Bu kadar. Bu aralıktaki en küçük değerim on beşmiş. En küçük değeri veriyor bana. Eşittir mak dedim. Mak formülü de seçili, seçmiş olduğum aralıktaki en büyük değeri verecek bana. Ee, en çok devamsızlık yapan kişi, en çok en yüksek maaşı alan kişi e, ya da işte en fazla sattığım ürün diye çeşitlendirebiliriz seçeneklerimizi. Formülü bildikten sonra kullanım alanlarınız tabii ki tamamen size kalmış. Nerede nasıl kullanacağınızı sizin tespit etmeniz gerekiyor. Her zamanki gibi aralığımı seçiyorum. Bunlar bu şekilde basit formüller. Parantezimi kapattım. Şimdi hazır buradayken bu sayfada ortalama formülüne de bakalım. Eşittir ortalama diyorum. Ortalama formülü seçmiş olduğunuz aralıktaki sayıların size ortalama değerini verecektir. Ne yapıyorum? Şu formülü yazdığım için sadece aralığı seçip parantezi kapatıyorum. Ne yapıyor? Seçtiğim aralığı önce tamamını topluyor. Kaç tane sayı varsa ona bölüyor. Bu aralıktaki bütün sayıları toplayıp ona bölecek. Yani kırk iki virgül yedi gibi bir sonucum çıkıyor. Yani şuradan da anlayabiliriz. Ortalamayı başka nasıl yapabilirim peki? Şimdi aralığın tamamını seçiyorum.
Aralığı seçtikten sonra hemen şurada aşağı durum çubuğunda bakın sağ tarafta ortalamasını veriyor. Seçtiğiniz aralığın, bunlar benim hızlıca ulaşmam gereken değerler olduğu için direkt hesap yapmadan e, buradan da ulaşabilirim. Seçtiğim aralığın bana ortalamasını veriyor. Kaç tane sayı seçtiğimi gösteriyor ve bu seçtiğim sayıların toplam değerini veriyor. Yani işlem ya da formül yapmadan bu şekilde bloklayarak da bu üç değere hızlıca ulaşabilirsiniz. Dediğim gibi zaten bizim için önemli olan değerler. Peki ortalama formülünü otomatik olarak yapabilir miyim? Evet. Yine e, otomatik toplamda olduğu gibi seçtiğim aralığın en sonuna gelmem gerekiyor. Seçtiğiniz aralığın en sonundaki boş hücresine gelip buradaki otomatik toplam değerlerinden minimum, max, en küçük, en büyük, min, max diye geçiyor. Ya da e, ortalama değerini kullanabilirsiniz. Ortalamayı işaretliyorum. Bakın aynı şekilde A birden A ona kadar blokladım. Enter diyerek otomatik olarak da yapabilirim. Ama dediğim gibi benim her zamanki yöntemim direkt istediğim hücreye otomatik bir şekilde yazmak. Bunu F X'ten de yapabilirim. Bunu her formülde göstermeyeceğim ama E, bu aklınızda bulunsun. F X'e tıklıyorsunuz. Yine hazır for, e, hızlı ulaşmam gereken formüllerden olduğu için buradan eşittir ortalama diyorum. E, seçtiği aralık doğru değil. Aralığı siliyorum. Hangi aralığı istiyorduk biz? A birden A ona kadar olan aralığı tamama tıkladım. Yine aynı sonucu aldım. Birden fazla yöntemle bunları yapabilirsiniz. Şimdi yeni bir sayfaya geliyorum. Bu arada sayfaya isim verme konusunu işlemiştik. Buralarda sayfalara isim vererek devam edebilirsiniz. Örneğin burada ben e-topla formülünü ince-, inceleyeceğim, irdeleyeceğim için e-topla yazdım. Sayfayı yakınlaştıktan sonra e-topla formülüyle devam edelim. Şimdi e-topla için de benim buraya bir aralık yazmam gerekiyor ama tekrardan tek tek yazmayalım. Hem Excel'i şöyle bir daha ayrıntılı işlemiş oluruz. Sayfa bire gelelim. Buradaki aralığı kopyalayıp sayfa ikiye yani e-topla sayfasına yapıştıralım. A birden A ona kadar blokluyorum. Kontrol C tuşlarıyla kopyaladım. E-topla sayfama gelip A biri seçili duruma getiriyorum. Sadece A biri seçmen yeterli. Kontrol V ile yapıştırıyorum. Aynı aralığı seçip yapıştırdık. Burada tabii ki aynı sayıları kullanmayacağız ama biz daha hızlı işlem yapalım, e, ve bu tarz hani, e, Excel ayrıntılarını öğrenelim diye böyle bir şey yaptım. Şimdi B bir hücresine geliyorum. Önemli olan formülüm bugün e-topla ve EĞERSAY aslında. E-topla nedir? Seçtiğiniz aralıktaki size verdiğiniz ölçüte göre bir toplama işlemi yapar. Seçtiğiniz aralıkta verdiğiniz ölçüte göre toplama işlemi yapar. Yani ben diyorum ki A birden A ona kadar olan sayıların içerisinden elli ve elliden büyük değerleri topla. Ya da elli ve elliden küçük değerleri topla. elliden büyükleri ya da elliden küçükleri topla. Dördünü de yapalım ilk olarak. Hepsini görmüş olalım. Sembolleri nasıl yazılıyor? Şimdi öncelikle elliyi baz aldım. Yani bu sayı değişebilir. yirmi olabilir, altmış olabilir. Fark etmez. Eşittir.
E topla diyorum. Parantezimi açtım. Aralığı seçiyorsun. Noktalı virgülle geçişim yapıyorum. Burası önemli. Tırnak içerisinde ölçütümü belirtiyorum. Yani e, elliden büyük, elliden küçük, elli ve elliden büyük, elli ve elliden küçük. Bu değerlerin hepsini yapacağım görün diye. elliden büyüklerden başlayalım. Büyüktür elli. Burada elliyi dahil etmemiş oluyorum. Sadece elliden büyük değerleri saymış oluyorsun. Tırnağı kapat, parantez kapat. elliden büyük değerleri sayacak şimdi. iki, şey toplayacak pardon. iki yüz yirmi altıymış. Devam edelim. elliden küçük değerleri toplatalım şimdi. Eşittir. E topla diyorum. Parantez açtım. Aralığımı seçtim. Noktalı virgülle geçiş yapıyorum. Tırnak açtım. Küçüktür elli. Tırnağı kapat. Parantezi kapat. Şimdi de elliden küçük değerleri toplattım. Şimdi işin içerisine elliyi de dahil edelim. elli ve elliden büyük değerleri toplatalım. Eşittir e topla. elli ve aralığımı seçiyorum. Noktalı virgül. Tırnak açtım. elli ve elliden büyük değerler büyüktür, eşittir elli. Tırnağı kapat, parantez kapat. Şimdi ne yapacak? elliyi de dahil ediyor sayma işlemine. Burada elli varsa hemen sayıları değiştiririz. elli ve elliden büyük değerleri toplayacak. Buradaki eşittir elliyi dahil edebilmek için koyduğumuz işaret. Şimdi elli ve elliden küçükleri toplatalım. Eşittir e topla. Aralığımı seçiyorum. Noktalı virgül, tırnak açtın. E, elli ve elliden küçük demiştik sanırım. Küçüktür, eşittir elli, tırnağı kapat, parantezi kapat. elli ve elliden küçük değerleri toplattım. Şimdi buraya hemen bir elli ekleyelim. Çünkü bu sonuçlar aynı çıktı. Hemen değişsin. elli dedim. Şuradan hemen formüller bölümünden de formülleri göster diyorum. elliden büyük değerleri toplattım. elliden küçük değerleri toplattık. elli ve elliden büyük değerleri toplattık. elli ve elliden küçük değerleri toplattık. Burada tırnak içerisine yazdıklarım, yazdığım semboller önemli. E-topla işlemi bu şekildeydi. Ee, şimdi hemen yeni bir sayfa açıyorum. Buraya eğer say diyorum. Eğer saydan devam edelim. E-topla verdiği, seçtiğim aralıkta verdiğim ölçüte göre bir toplama işlemi yapıyordu. Eğer sayda seçtiğiniz aralıkta verdiğiniz ölçüte göre bir sayma işlemi yapar. Hemen kontrol V ile yapıştırabilirim. Çünkü hafızada kaldı daha ve başka bir kontrol C işlemi yapmadığınız sürece hafızasındakini yapıştırır. Kontrol V diyorum. Hafızamdan gitmiş. O zaman tekrardan kopyalayalım. Kontrol C dedim bir önceki sayfadan. Kontrol V ile yapıştırıyorum. Yine aynı değerleri kullanalım. Yeni yazmayalım istedim.
Burada bir örnek yapmam da yeterli olacaktır. E-topla'da zaten anlaşmışızdır. Eğer say yazıyorum. Formüller benzer ama yaptığı işler farklı. Eğer sayda seçtiğim aralığa göre bir sayma işlemi yapıyor. Noktalı virgül tırnak açıyorum. Ne diyelim? yirmi ve yirmiden küçük değerleri saysın. Hemen zaten net bir şekilde belli oluyor. Küçüktür, eşittir yirmi. Tırnak kapat, parantezi kapat. Enter'lıyorum. Bakın yirmiyi de dahil ettiğim için bu bir, on beş, iki. Onun dışında küçük değer olmadığı için sadece sonucum iki çıktı. Nasıl değiştirebilirim? Mesela otuz üçü beş yaparsam sonuç üç olur. Escape diyelim. Eğer sayda bu şekilde. Eğer sayın e-topladan farkı metinleri de saydırabiliyorsunuz ki bu en önemli farkı. Eğer say sayılar diyelim bu sayfaya. Hemen yandakine geliyorum. Eğer say, pardon, metni hücreye yazmışım. Eğer say metinler diyelim. Şimdi metinsel ifadeler yazacağım ve onları nasıl sayacağımıza bakalım. Şimdi bilgisayara uygun ifadeler yazalım. Fare, fare, klavye, em, monitör, tör, öyle mi? Tekrardan fare diyelim. Ee, başka yazıcı, pil, bir daha pil diyelim. Tekrar fare, ee, bir kere daha monitör diyelim. Bu arada hazır bunu anlatmışken şimdi e, M'ye bastığım zaman direkt monitör çıktı. Enter'ladığınız zaman yazarsınız. Ya da F'ye bastığınız zaman fare çıkacak. Enter'ladığınız zaman fareyi yazarsınız. Herhangi bir ikinci harf değişmediği sürece doğru yazabilmeniz için size böyle bir imkan sağlıyor Excel. Önemli bir ayrıntı bu. E, rahat çalışabilmeniz için. Mesela pil yazacağım. Tekrardan e, P'ye bastığım zaman çıkar. Ama pil değil de mesela e, plastik dedim. Atıyorum şu an plastik dedim. O zaman ne olacak? Tekrar P ile ilgili bir şey yazdığım zaman bir şey çıkmayacak. L dersem plastik çıkacak. İ dersem pil çıkacak. Tamam mı? Şu iki hücreyi silelim, kafamız karışmasın. Tekrar buraya geliyorum. Eşittir eğer say dedim. Aralığımı seçtim. Noktalı virgüle geçiş yapıp tırnak içerisinde bu sefer ne yazıyorum? Eğer bu aralıkta e, kaç tane fare sattım ya da kaç tane klavye sattım, kaç tane monitör sattım diyeceksem direkt kelimemi yazıyorum. Fare, tırnak kapat, parantez kapat, enterladığın zaman dört tane fare satmışım. Bir kere daha yazıcı da yapalım. Yazıcı az mı olmuş? Pil diyelim. Eşittir. Eğer say, Aralığı seçiyorum. Noktalı virgüle geçiş yapıp tırnak açtım. Buraya pil yazdım. Tırnağı kapatıp parantez kapatıyorsun. İki tane de pil satmışım. Şimdi ne işledik bu videomuzda? E, toplama işlemine baktım. Minimum, maksimum, ortalama, e-topla ve eğer say formüllerine baktım. Bir sonraki videoda derslerimize devam edeceğiz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.